Bugün hoodie'min de rengi olan turuncu envanter yapıyoruz. İlk silahımız için Leaded Glass ile Nitro seçeneklerimiz var. Ardından AK'de 3 seçeneğimiz var. Benim favorim Safety Net. M4'ler için de tekrardan 3 seçeneğimiz var. En iyisi Baskel olmasına rağmen bütçenize göre diğerlerini de tercih edebilirsiniz. AWP'ler arasında kesinlikle Mortis çok daha güzel, ucuz ve parlıyor. Bu üçlü arasında favorim yılların eskimezi Light Rail. Bu 4 Glock skin'i arasından da en iyi seçiminiz Royal Legion olacaktır. Ne yazık ki hiçbir turuncu ucuz USP skinimiz yok. Tabi Orion alabilirsiniz ama o birazcık pahalı. Onun yerine de Lead skin'i gayet iş görecektir. Ekrandaki 4 eldiven de gayet turuncu envanter işini yapar ama benim buradaki özel favorim POV eldivenidir. Tabi en havalıları da Big Game ile Overtake. Aynı zamanda bu skinlerin piyasada çok talep gördüğünü unutmamak lazım. Aslında bakınca piyasadaki bütün Tiger Tooth, Fade ve Lore bıçakları envantere gayet güzel uyar. Ama benim favorimi soracak olursanız bu Case Hardened ailesinden bronz mücevher Paracord olacaktır.